Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün turşu yapıyorum. Çok güzel bir turşu. Biz yaz, e, yaptığım turşuyu bitirdik. Biten kavanozları pazardan alıp tekrar yapıyorum ben. Şimdi şöyle bir litrelik suyum var. bir litre suyumu şöyle boşaltıyorum tencereme. bir litre daha ölçeceğim. Bu kabım bir litrelik bir boza kabı olduğu için bununla ölçüyorum. Buna dolduruyorum suyumu. Hazır marketten aldığımız içme suyundan yapıyorum. Siz de istediğiniz sudan yapabilirsiniz. Ama çeşme suyu, klorlu su olmasın. Böyle market suyu hazır sulardan daha uygun oluyor turşu için. Şöyle iki litre suyum var. iki litre suyuma şöyle üç yemek kaşığı dolu dolu tuz koyacağım. Çok dolduruyorum ben kaşığımı. üç buçuk koyuyorum hatta. Şöyle üç buçuk yemek kaşığı tuz koydum. Ocağıma koyuyorum tenceremi kaynasın diye. Bu arada dediğim gibi biten kavanozlarıma ben tekrardan turşu koyuyorum. Şöyle yarım sarımsak koyuyorum. Çok koymayacağım. Siz daha fazla koyabilirsiniz. Ben çok sarımsaklı istemiyorum. Şöyle çok azıcık maydanoz, iki dal. Kokusu ve aroması çok güzel oluyor. Şöyle beş altı tane nohutum var. İçine onu da koyuyorum. Ve e, havucum, ben soydum havucumu, önden hazırladım. Şöyle renk olsun istiyorum sadece. Siz daha çok seviyorsanız daha fazla havuç yapabilirsiniz. Ve salatalık var. Turşuluk salatalığım. Şöyle birkaç salatalık. Doğramış olduğum domatesim var. Şöyle birazcık indirsem daha iyi olacak. Birkaç tane domates sırayla şöyle diziyoruz. Acı biberim var. Acı biber de lezzet veriyor. Tabii çocuklar yiyemeyebiliyor. Ağzınıza kalmış iç malzemesi. Güzelce sıkıştırarak. Şöyle normal biberimiz var. Biberden de sıkıştırıyorum şöyle kenarlarına. Domates, tekrar havuç, arzunuza kalmış. Ne koymak istiyorsanız içerisine onunla yapabilirsiniz.
Salatalık koyuyorum şu anda. Dolduracağım şimdi şişelerimi. Suyum kaynıyor tuz ile beraber. Bakın ocakta suyu bu şekilde kaynıyor. Şimdi kaynayan suyu e, turşumun üzerine dökeceğim. Kaynar kaynar. Şimdi şöyle bir çay bardağı sirkem var. Sirkemizi döküyorum turşuma. İçerisine kaynamakta olan tuzlu suyundan şöyle ilave ediyorum. Fokur fokur kaynar bir halde çıtır çıtır ses geliyor sebzelerimden. Şöyle bir iki dakika bekleyeceğim. Ee, çok azıcık çekebiliyor sebzeler içine. Hemen üzerine su ilave etmek için. İçindeki hava da çıkıyor aynı zamanda bakın. iki dakika bekleyip hemen azıcık daha su ilave edeceğim üzerine. iki dakika dediğime bakmayın, hemen bu kadar bekledim. Bir kaşık bile olsa suyu eksiliyor. Ve şöyle kapatmak istiyorum artık. Hava boşlukları çıktı herhalde. Dediğim gibi benim bu kavanozum bir buçuk kiloluk, iki kiloya yakın bir kavanoz. Şu marketten aldığımız zeytin kavanozlarından. Güzelce şöyle sıkmak gerekiyor. Ben bunu sıktım. Bu artık tamamdır. Şöyle sirkesi dibinde kaldı. Şöyle bir ters yaptım. Tekrar şöyle kenara bırakıyorum. Kapağını çeksin diye. Turşum bu şekilde hazır. Bakın hava boşluğu hala geliyor. Bir iki dakika daha bekleseymişim daha iyi olacakmış. Neyse artık oynatmak istemiyorum. Şimdi artık turşum hazır. Bu turşumu bu ölçümle herkese öneriyorum. Biz bu sene yedik ve biten kavanozlarıma tekrardan yapıyorum. Bu kavanozda turşu vardı, onu yedik, bitirdik, tekrar yaptım. Ee, denediğim için, tadını bildiğim için öneriyorum herkese. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdi bu kavanozum bir kiloluk bir kavanoz. Bakın az önce yaptığım bu bir kilo yedi yüz gramlık bir kavanoz. O yüzden şimdi buna şöyle yarım çay bardağı sirke koyacağım. Bu iki kiloya yakın olan kavanozuma bir çay bardağı sirke koymuştum. Şöyle yarım çay bardağı sirkemi bir kiloluk kavanozuma koydum. Buna bir bardak sirke koyuyordum. Çünkü bu daha fazla diğerinden şey olarak, gramaj olarak. Kaynayan suyumu böyle fokur fokur bu şekilde iki litre suya üç yemek kaşığı, üç buçuk yemek kaşığı tuz tam geliyor. O yüzden sadece geriye sirkeyi ayarlamak kalıyor kavanozunuza göre. Bu şekilde bunu da böyle yapıyorum. Azıcık kendi havası çıksın, yerleşsin. Ee, tekrar üzerine su ilave edeceğim için bekliyorum yarım dakika. Bu şekilde hazır oluyor turşularım. Dediğim gibi bu sene biten kavanozlarıma tekrardan aynı turşudan yapıyorum. Denediğim için herkese şiddetle öneriyorum. Bunu da göstermek istedim. Bu bir kiloluk bir kavanoz. Siz kavanozunuzun büyüklüğü ne kadarsa ona göre ayarlayabilirsiniz. üç kiloluk kavanoza iki çay bardağı sirke koyabilirsiniz. Onu da söyleyeyim.